Evliliğimizin ilk yıllarında eşim çok değerli beyefendinin ani öfke parlamaları vardı. Bir gün bana dedi ki sen o kadar iyisin ki, Allah razı olsun, melek gibisin. Ama benim o kadar ani patlamalarım var ki merak ediyorum gönlündeki sevgim ne durumda dedi. Ben Allah'tan bir melekle ya da bir peygamberle evlenmek istemedim. Ben Rabbimden yüreği samimiyetle kendisine bağlı bir kul istedim. Sen benim istediğimden daha iyisisin. Şükürler olsun. Senin davranışların günübirlik insani bir hal. Benim seni seçmeme, tercih etmeme vesile olan değerler sende hep var. Benim sevgim günübirlik sözlerine, davranışlarına ala ayarlı değil. Kalıcı değerlerine ayarlı. O da sende hep var. Evet üzülüyorum. Evet ağlıyorum. İnciniyorum. Ama bunlar anlık ve geçici oluyor. Benim dengelerimi sağlayan değerler sende hep olduğu için Allah'ın izniyle sevgimde en ufak bir sarsılma olmuyor dedim. Sevgimiz anlık duygu durumlarına, aynı anlık tepkiselliklere göre değil, var olan ve o insanın insan olma, kaliteli yaşama ve hayata anlam katacak derecede güzel olan yönlerine göre oluşmalı ki sağlam kalsın.